Merhaba çalışkan çocuklarım. Etkinlikli bir matematik dersinde yine birlikteyiz. Sizlere bugün toplama işlemini değişik materyallerle nasıl yapacağımızı, matematik cümlesini nasıl ifade edeceğimizi anlatacağım. Toplama, ileriye doğru saymanın kısa yoldan yapılışıdır. Aynı nesnelerin çoğalarak, artarak bir araya getirilmesidir. Şimdi hep birlikte el kuklalarımızı sayalım. Sayarken de artma olduğunu, fazlalaşma olduğunu gözlemleyelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet, el kuklalarım birer birer artarak on taneye ulaştı. Bir kere daha yapıyorum ama bu kez sizin saymanızı istiyorum. Ben saymayacağım, tamam mı çalışkan çocuklarım? Hazır mıyız? Haydi hep birlikte sesinizi duyar gibiyim. beş, on. Harikasınız. Başka neleri sayalım? Evde bulunan materyalleri kullanalım. Mandallarımızı sayalım birlikte. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Harikasınız. Başka neyi sayalım? Pipetleri sayalım birlikte. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Aynı varlıktan on tane olana bir deste diyoruz. Bir deste pipet. Şimdi çubuklarımızı sayalım birlikte. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
on tane çubuğumu da bağlarsam bu da bir deste oluyor. Destede on tane vardır. on tane eşittir bir deste. Yani bir destenin içinde toplama işlemleri yapacağız hep birlikte. Ve o toplama işlemlerinin cümlesini birlikte oluşturacağız. Evet, başlığımızı yazıyoruz. Defterlerimiz hazır mı? Toplama işlemi. İki şekilde yapıyoruz toplama işlemimizi. Yan yana toplama ve alt alta toplama. Toplamada terimlerimiz var. Bunların adını mutlaka bilmemiz gerekiyor. Artı toplamanın işareti. Artı işaretimiz. Artma. İşaretimizin adı artı. Sonra eşittir işaretimiz var. İşlemin sonucunu ifade ediyor. Bu işaretimizin adı da eşittir. Evet, toplamada birinci terimin adı toplanan. İkinci terimin adı da toplanan, birinci toplanan, ikinci toplanan da diyebiliriz. Sonuca da toplam diyoruz. Evet, hazırlamış olduğum etkinlik tahtamız burada. Toplanan, toplanan, toplam. Şimdi basit bir toplama işlemi yapalım. Bir misket, iki misket daha alıyorum avucumun içine, topluyorum bakın ve buraya koydum. Kaç misket etti? üç misket. Bunun matematik cümlesini yazalım. Bir misket, iki misket daha yazıyoruz birlikte. bir artı iki eşittir üç. Harikasınız. Toplama işlemlerimize devam edelim. İki tane taş, iki tane taş daha. Toplama koyuyorum bunları. bir, iki, üç, dört. iki artı iki eşittir dört eder. Evet, birinci kutumda üç tane, diğerinde de iki tane var. üç, iki daha, bir, iki, üç, dört, beş eder. üç artı iki eşittir beş. Şimdi fasulyelerim var. Fasulyelerle yapıyorum işlemimi. beş, iki daha yedi. beş artı iki eşittir yedi. Evet. dört, dört daha. Birinciyi aklımızda tutuyoruz. Dördümüz vardı. dört. Birincinin üzerine sayıyoruz. beş, altı, yedi, sekiz. dört artı dört eşittir sekiz. Toplayalım bakalım. Bir kere de burada sayalım topladıktan sonra. Evet, sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Birinci kutumda beş tane pilim var. İkinci kutumda da beş tane pilim var. Birinci toplanan beş, ikinci toplanan da beş. Birinciyi aklımda tutuyorum. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. beş artı beş eşittir on. Evet, biraz da alt alta yapalım. Alt alta toplamalarımızı yapalım. üç misket var birinci toplananda, ikinci de yok. Yani üç olmadığı için sıfır topluyorum. Evet, toplama götürdüm. Bakın üç misket. Evet, sıfır toplamada etkisiz eleman. dokuz, sekiz, iki daha. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. iki daha. sekizi aklımda tutuyorum. sekizim var. Üzerine dokuz, on. sekiz, iki daha on eder. iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı. Üzerine sayacağım altıdan sonra yedi, sekiz. iki daha sekiz eder. Harikasınız. Peki dokuz olsun burası. dokuz, bir daha. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz aklımda. Bir daha. dokuzdan sonra on. dokuz, bir daha on eder. Şimdi toplamları on eden sayıları birlikte bulalım. iki sayıyoruz. Toplamlarımız hep on olacak. Kutu yaptık. Bilmiyoruz şu anda. Artı kutu eşittir on olmasını istiyoruz. Birinci kutuda iki var. Acaba bunda kaç tane olursa toplamımız on olur? Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. iki, sekiz daha on eder. Peki buraya bir tane koyalım. üç kaç daha on eder? üçümüz var. Artı üç kaç daha on eder? Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. üç, yedi daha on eder. Buraya dört koyalım. dört kaç daha? Bilinmeyenler için küçük kutu yapıyoruz çocuklarım. Sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. dört, altı daha on eder. Buraya bir tane daha koyalım. Burası beş tane oldu. beş kaç daha on eder? Sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. beş, beş daha on eder. Devam edelim. Buraya bir tane daha koyduk. Burada altı tane oldu. altı kaç daha on eder? Sayıyoruz. bir, iki, üç, dört. altı, dört daha on eder. Buraya bir tane daha koyalım. Burası yedi oldu. yedi kaç daha on eder? bir, iki, üç. yedi, üç daha on eder. Buraya bir tane daha koyalım. Burası sekiz oldu. sekiz kaç daha on eder? bir, iki daha.
Harikasınız. Buraya bir tane daha koyalım bakalım. Burası dokuz oldu. dokuz kaç daha on eder? Bir daha on eder. Evet. Harikasınız. Şimdi on içinde üçlü toplamalar yapacağız çocuklarım. Onun için de bir etkinlik tahtası hazırladım. Bunu siz de evde hazırlayabilirsiniz. Oyunla eğlenceli bir şekilde toplama işlemlerini öğrenebilirsiniz. Evet, hepsine birer tane misket koydum. Birinci toplanan, ikinci toplanan, üçüncü toplanan, toplam. Evet, matematik cümlemizi yazalım. bir artı bir artı bir. üç tane birimiz var. Eşittir. Kaç diye soruyor bana. Hepsini toplayalım bakalım bunların. Avucumuza aldık, topladık. Toplanana koyduk. bir, iki, üç. Evet, üç. Toplarken nasıl yapıyoruz bunu? Bir daha yapalım. bir, bir daha, iki. iki, bir daha, üç. Evet. Şimdi iki taş buna koydum. iki taş buna koydum. Bir tane de buraya koydum. Ne yapmamız gerekiyormuş? Önce bu ikisini topluyoruz. iki artı iki. ikiyi aklımda tutuyorum. üç, dört. dört, bir daha beş. Evet, toplamımız beş. üç fasulyem. üç. Bu da iki olsun. Evet. Neyi toplamamı istemişler? üç artı üç artı iki eşittir. Önce ikisini topluyorum. üç aklımda, saymıyorum. dört, beş, altı. İkisinin toplamı altı. altının üzerine yedi, sekiz. Toplam sekiz. Çok zevkli. Biraz alt alta yapalım. üç. üç tane de ikinci toplanana koyalım. dört tane de üçüncüye koyalım. üç, artı üç artı dört. Topluyoruz. Evet. üç aklımızda, dört, beş, altı. İkisinin toplamı altı. Üzerine sayıyoruz. yedi, sekiz, dokuz, on. Toplamımız on. iki tane burada var çocuklarım. üç tane burada var. Burada yok. Şimdi bu üç toplamayı nasıl yapacağız? Yazıyoruz cümlemizi. iki olmadığı için sıfır ve üç. iki aklımda, saymama gerek yok. üç, dört, beş. Şimdi sıra sizde. Sonucu hep beraber söyleyin bakalım. iki, iki, iki. Topluyoruz. Duyar gibiyim. altı. Evet. Nasıl yaptık? ikiyi aklımızda tuttuk. üç, dört, beş, altı. Evet, sizlerin de evde değişik araçlarla toplama işlemlerinizi geliştirmenizi, özellikle on içinde onu tamamlayan sayıları bol bol yaparak öğrenmenizi istiyorum. Sizleri çok seviyorum çalışkan çocuklarım. Etkinlikli öğrenme kalıcı öğrenmedir. Bu yüzden etkinliklerimi evde tekrar etmeyi, uygulamayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki dersimde görüşmek dileğiyle.